Kuruluşundan günümüze İmam Hatip okullarında fen, sosyal, bilim, spor, sanat ve kültür dersleri ile birlikte temel dini bilgiler verilmektedir. Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımıza yaşayacakları çağın bilgisini vermeyi ve becerilerini kazandırmayı hedeflemekteyiz. Öğrencilerimizi milli, manevi, ahlaki ve insani değerlere sahip, kendi kültürü ile ülkesinde ve insanlığa faydalı olma idealine sahip bireyler olarak yetiştirmek amacımızdır. Okulumuzun kendine özgü okul ikliminde öğrenciler arasında kardeşlik duygusu, öğretmen ve öğrenciler arasında sevgi ve saygı kültürü bulunmaktadır. Okulumuz devlet okuludur ve öğrenim süresi 4 yıldır.
Diğer normal ortaokullarda verilen ve liseye yerleştirme sınavında çıkan tüm dersler vardır. Sadece buna ek olarak değer ve ahlak alanı dersleri bulunmaktadır. Okulumuzdan mezun olan çocuklar istedikleri her türlü liseye gidebilmektedir. Okulumuzda İngilizce dil sınıfı bulunmaktadır ve eğitim teknolojileri öğrenme süreçlerinde etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Koçluk sistemi tüm öğretmenler tarafından işbirliği içerisinde yürütülmektedir. Bu sistem içerisinde kurumsal hale getirdiğimiz takiplerimiz bulunmaktadır. Örneğin günlük soru takipleri, günlük kitap okumaları, şiir ezberleri, ödev takipleri gibi. Ayrıca aylık denemeler ve ünite değerlendirmeleri yapılarak sonuçlar değerlendirilerek öğrencilerin gelişimleri takip edilmektedir. Bizim okullarımızda akademik ve bilimsel başarıların yanı sıra öğrencilerin bedensel, zihinsel ve ruhsal gelişimlerini destekleyen faaliyetler yürütülmektedir. Sosyal ve sportif faaliyetler yapılmaktadır. Öğrencilerin güzel vakit geçirecekleri oyun alanları, atölyeler, kütüphane, etüt odası, laboratuvar ve zeka oyunları alanı bulunmaktadır. Ayrıca okulumuzda kalite takip sistemi uygulanmaktadır. Akademik eğitim alanı, okulun fiziki imkanları, eğitim öğretim alanı, değerler eğitimi alanı, öğrenci gelişim alanı gibi ana başlıklarda faaliyetler yapılmakta ve bu faaliyetler genel müdürlük tarafından takip edilmektedir. Bütün bu çalışmaların sonucunda akademik olarak başarıyla okulumuz göz doldurmakta, TÖMÜ'nün parlayan yıldızı olmaktadır. Büyük bir özveriyle çalışan eğitim kadromuzla okulumuz bir çekim merkezi haline gelerek günden güne büyümektedir. 4. sınıfı bitiren öğrenci ve velilerimizi her zaman bir sıcak çaya bekliyoruz.